Aa, bu ne şey yapmış, bunları yapabiliyor musun? Evet arkadaşlar, şimdilik videomda bu kadar arkadaşlar. Seferde yeni bir video görüşmek üzere. Bay bay.
Ne oluyor lan?
2 saat sonra. Oğlum biz kurtulduk ama oğlum kurtulamadı. Allah'ım inşallah vermemiştir ya. Acil hastane, arabaya gidelim hadi çabuk çabuk. Hastaneye gelince bir şey.
Evet arkadaşlar. Bugün de kızımı hemen böyle acile getirdim.
Ayakkabılara koptum. Hastayken bile topuklu ayakkabı giyen Öykü.
Kızım çok hasta.
Eline iğne yaparken bağırdığı yerde patladım. Biz acile geç kalacağız.
Maalesef çocuğunuz hayatını kaybetti. Ne? Hayır, hayır. Ya oğlum tanıdım ölmek için çok geçsin amına koy. Enişte ne diyorsun ya? Ne benim ben? Ben neredeyim? Sen de kimsin? Ben niye cehennemdeyim? Bana ne istiyorsun? Sakin ol, sakin ol. Sen Eren'sin galiba. Evet benim. Türkiye'nin en iyi YouTuber sensin değil mi? Evet benim. Ve niye burada gittin? Eren, maalesef annem babam yeni bir çocuk evladı. Ölecek kısıklıymış ki şu dükkanı açmamış. Açmamış ve seni sevmiyorlardı. Saçmalama. Annem babam beni seviyor. Ya asla öyle bir şey yaparsa öyle mi? O zaman bak. Uy sana kurban olurum. Oğlum. Sana kurban olurum. Oy kuşum. Sana kurban olurum. Hani ne yapıyorsun ya sen de? Ya abartmışım ya. Pardon. Şöyle. <laughs> Zaten o çocuk Allah'tan ölmüş ha. Ha o zaten YouTube kanalında mama sana yüklüyordu. Kudu baba. Abi koltuğda bu. Bu imkansız. Evet, gördün mü? Şimdi sen bir yatağa dönüşeceksin ve aile intikamını al, tamam mı? Tamam. Tamamdır. Buna gelsene. Efendim, bu da kim? Bu Eren. Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı. Lan ben YouTuber değil. Ben sana YouTuber dedim mi lan? Ha? Ben sana iki çizgi film karakter dedim lan. Piç. La öyle değil. Ben getiriyorum bunları. Ha tamam. Dün de Fikri Kereviş yapmıştım. Ha tamam. Ne konuşuyorsunuz siz? Hiç. Tamamdır. Hadi özel güçlerimizi birleş. Hadi özelliğimizi yaparım ve su Eren'i bir yaratığa çevirelim. Tamamdır.
Ya harbi ula. Tamamdır. Şimdi alemden intikam alabilirim. <laughs> Değerli. Selamünaleyküm anne. Bir dakika oğlum, sen ölmedin mi? Hayır, ölmedim. Hayır. Şimdi hadi ben. İmdat. Ne oluyor lan? Hemen git bakmam lazım. Olamaz. Anneme. Anneme ölmüş. Anneme neden öldün anneme? Kim? Hangi şerefsiz yaptı lan bunu? Ben yaptım lan. Gel al. Al. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Nasıl inandı şerefsiz? Tamamdır. Fikri Kervit ve Eren tamamdır. Ve son kişi kalmıştı. Son kişi değil, iki kişi vardır. Bunlardan birisi Dante Heman ve son kişiyi söylemeyeceğim. Çok gizli çünkü. <laughs>